Leonardo da Vinci'yi sadece Mona Lisa'nın ressamı mı sanıyorsunuz? O aslında tarihin en büyük mucitlerinden biriydi. Ama az bilinen icatlarını duydunuz mu? 1495'te tasarladığı zırhlı savaş aracı, modern tankların atasıydı. Çevresel bir düzeneği vardı ve içeriden 8 kişiyle kontrol ediliyordu. Ama bir hata vardı. Tekerlekler ters yönde çalışıyordu. Bu hata kasıtlı mıydı? İnanır mısınız? Da Vinci ilk dalgıç kıyafetini tasarladı. 1500'lerde düşman gemilerine su altından sabotaj yapmayı planlıyordu. Hatta kıyafetinde nefes tüpleri bile vardı. Ve belki de en çılgın icadı ornithopter. Kuş kanatlarından ilham alarak bir uçan makine yaptı. Ne yazık ki o dönem uçurmayı başaramadı ama bu fikir havacılığın temellerini attı. Leonardo'nun bu icatları belki çalışmadı ama modern teknolojinin temel taşlarını attı. Sence en ilginç olan hangisiydi? Yorumlara yaz. Beğen, paylaş ve daha fazla tarihi içerik için takip et.